Hani hepsi var kardeşim. Galatasaray, Fenerbahçe. He?
Aşağıda boyası var, alıp boyayabilirim ya.
Hani Trabzon nerede? He? Trabzon nerede?
Bak yok.
İptal et benim siparişlerimi.
Yok yok.
Bu nasıl bir iş ya?
Ne yapayım baba?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Zaman gibi. Bak şunları boyayabilirim götürüp.
Ya abi, ne, ne boyadıktan sonra ne anlam var?
Orada kahve.
Trabzon takım değil mi ya? En büyük takımın rengi yok.
Ya haklısın.
E ne olacak?
Nasıl olacak?
Aldıklarımızı iptal et. Böyle bir şey olamaz ya.
Doğru.
Bizim takımı sen adam yerine koymamışsın.
Bozdum abi hakikaten. Ne alaka yok.
He? Anadolu'nun has takımını. He?
Yok. Yok mu ya?
Yok. Bu nasıl bir şey ya?
Yok ya.
Kardeşim bize her yer Trabzon.
Yeşil var.
Kapadokya'da Trabzon.
Biliyorum sizin oraya gittim gör.
Ha, Neydi'de Trabzon, Nevşehir'de Trabzon.
Gittim gördüm sizi oraya da.
E ne olacak şimdi?
Maşallah. Trabzon haklısın.
Bir daha böyle görmeyeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Bir daha geldiğimde burada her yer Trabzon olacak.
Tamam. Vallahi.
Tamam mı Emice?
Tamam. Tamam.
Tamam iyi hadi.
Patron kızma sen.
Tamam hadi bu seferlik böyle haberli olsun. Yoksa tabancayı götürüyordum şey, arabadan.
Amandır. Amandır. Siz, sakat, siz sakatsınız.
Tamam tamam. <laughs> Tamam iyi hadi.
<laughs>